18 tane hizmetten geçmesi gerekiyor.
Türkiye'nin en çok ziyaret edilen müzelerinden biri olan Mevlana Müzesi ile özdeşleşen ve 13. yüzyılda yapılan turkuaz renkli kubbeye bugünkü şekli Kanuni Sultan Süleyman döneminde verildi. Bugüne kadar 6 kez tamir ve bakımdan geçen kubbeye turkuaz rengi ise 1960'taki son restorasyonda uygulandı. Kubbe-i Hadra'nın zamanla yıpranan ve deforme olan çinilerinin değiştirilmesi için çalışmalara Temmuz ayında başlanmıştı.
Türkiye'nin en çok ziyaret edilen müzelerinden Mevlana Müzesi'nin ve Konya'nın simgesi haline gelmiş Kubbe-i Hadra restorasyona girdi.
Restorasyon, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından oluşturulan Bilim Kurulu'nun nezaretinde yürütülüyor.
18 tane hizmetten geçmesi gerekiyor.
Bilim Kurulu'nun çalışmaları sonucunda müze arşivinde bulunan 1816 ve 1835 yıllarına ait çini örneklerinden yola çıkılarak maviye yakın turkuaz renkte çinilerin üretilmesine karar verildi. Yaklaşık 10.500 adet ve 300 ayrı ölçekte imal edilen özel çiniler ustalar tarafından Kubbe-i Hadra'ya özenle yerleştiriliyor. En son 60 yıl önce restore edilen Kubbe-i Hadra'nın çini yenileme işlemlerinin en kısa sürede bitirilmesi hedefleniyor.